Bak, bokası yukarıda var. Aha, yukarıda. Aha, Maradona döneminden qalma bokam. Değil mi? Oo. Burada. Bu Maradona rahmetli. <laughs> Bunları görsəydi gözü dolardı. 1 <laughs> dakika, <laughs> <laughs> son 2 dəqiqə. Bak, bokası. Futbol gəldiyə bizə. Ox artırıq. 80 yabancı yani bu oluyor. Zade kim? Akumzade. Yok mu? Ne Afganistan? <laughs> Azerbaycan. Sayet şey yani. dış ekranlara gidiyor. Afganistan. 3-4 <laughs> i̇şte tane Azerbaycanlı var. Bu Yankovic var ya abi. Messi gibi. <laughs> Bak o göreceksin. Yarın abi kimse. sakın Bu var ya. <laughs> Türkiye'den isterler gitmedi abi. Medina. Duvar gibi. <laughs> Güzel Juninho aldılar bizden bana. Flamengo değil mi bu? Evet, Flamengo. Evet. Şu an oynatmıyor ama neden aldı bizden? Şu an bu yüzden yani <laughs> şu an var ya formetsiz oynayacağız bugün. Abinin hayatı yoldaşı Vietnamlıdı. Ve Vietnam papağımız da var burada. Ümit ediyorum ki o gün Vietnam'a gelebilecek. Yani. Aa UEFA kupası. Ha evet. O gitme şansım oldu. İstanbul'da oldu, Aynen, değil mi? Fenerbahçe'deydi. Ha, Hatta İstanbul'dan. Mesut Özil Werder Bremen'de oynuyordu. Herkese salam. Bugün Qarabağ'ın oyununu izlemeye getirik. Türk dostlarımızla birlikte baxaq atmosfer necə olacaq və maraqlı bir təcrübə olacaq bizim üçün də. Ümid edirik ki, Qarabağ qalib gələr. Eee və bu addıstan sonra Qarabağ çern oyununu da izləyəcəyik. Mən biraz grip olmuşam. Amma sağalacağımı ümid edirəm gedəcəyim ev biraz uzaqlıq olduğu üçün aha bazardan keçirəm. İndi hal-hazırda ətiyə bazarındayam. Marağlı bir yerdə həqiqətən. Hey, ha, burada balıq bazarı da var halalda. Ah, indi baxacam hamısına. Aha. Torşətənin mərkəzi də əslində. Mən ıı, buralara sıxıq -sıx gəldiyim üçün heç video etməmişəm. Son günlərimdə Fətiyədə bunlarda düşünürəm ki, Qarabağın oyununu izləməliydim, hərəkət etməliydim. Bu atmosferi istədim ki, yaşayım. A, bu yollardan keçirik. TC-yimiz yer dağda əslində. Dağın üzərindədir. Yani, Həmin. Düşünürəm ki, maraqlı bir şey olacaq. Hal-hazırda Pasipatur Old Town Lik'e kapısından da keçeceği ve çok az bir mesafe kalacak. Şimdi piyada keçidinden biz de keçek. Oy! Oh, Biraz geç geçtim ama. Yani. Bu da Pasipatur Old Çarşı. ve ee, keşme çeşitli yollardan giderek Karabağ'ın oyunu izleyeceği. Ümit edirəm ki Karabağ galip gelen hücum oynasak da. Bilmiyorum yani bu komanda niye özne hücum çalmır. Hele de başa düşebilmemişim. Yani ahırda özümüz gelip futbol çalacak. İnanılmaz. Yani. Yeah. Oh. Orada old masalar düzenlenmiş. Havalığa <laughs> bak. Bu da Fethiye'nin meşhur çetekleri. Arsa 15 dəqiqəli yolumuz qaldı. Çox uzun bir məsafə deyil. Ümid edirəm yani. Tezliklə bitəcək. Bəli, çarşıdan çıxdım, qarşılaşdığımız mənzərə. Ə, düşünürdüm ki, ayaqla gedə bilərəm, amma düşünürəm ki, oralara qalxmaq bir az çətin olacaq bizim üçün. Baxaq, bax necə olar. Dostlar gelirken belediyenin böyle bir yerine rast geldim. Hazır atırken düşündüm ki ben de bir şeyler almalıyım. Bu arada giymetler. Belediyenin mekanı olduğu için evet. beni ele gelip birçok şey daha ucuz olacak normal restoranlardan. O zaman deneyelim. Biz gördüğünüz gibi bir ben tavuk dürümü ve su aldım. Yani şöyle de çok pahalı değil. 5, 5 5 Ayrıca 5-6 manat. Üstte ve servislerimizi buradan veriyoruz. Bu menzillerde yemek. Evet dostlar yemeğimizi aldık. Artık yani hazırız. Birazdan yemeğimizi yiyip yola devam edeceğiz. dirəm ki, ətrafı göstərək. Məncə ən gözəl restoranlardan ola bilər. Əslində restoran deyil, bələdiyyənin sosial testləridir. Yəni bildiyim qədər Azərbaycanla belə bir uygulama yoxdur. Yəni burada uyğun qiymətlə hər kəs yeyə bilər və mənzərə gördünüz kimi mükəmməlisdir. Bəli. Ya kim deyirsə Montenegro, təbəlim, Černogoria falan. Bunlar yaxşı ölkədir. Nə tamam. normaldir ama yani hiç birisi Türkiye çata Yani Türkiye'li yani esiz <laughs> Türkiye saymıram da ömrümün yani 13 yılını burada kesirdiğim için demirəm. Ama hakikaten ya abartılmış hani bulan sözleri var ya abartılmış bir ülkede Çernobil Montenegro, Balkan ülkeleri. Ya yani, burası Fethiye. Hani Kotor'daki yerden daha, Budva'daki yerden daha güzel görünür. Böyle. Biz ama mevzudan uzaklaşmayaq. Biz... E, ee, alan. Aha, gömdük şeyleri var burada. Maraqlıdır. Demek ki, ee, adalardan gelenler buradan girirler. Vau. Wow. Yani Yunan adalarından gelenler de Yunan adalarına da mesafe çok az, çok uzak değil. Rodos, online tiketlerde satırlar biletler. Aha, Biz dəma yolumuza davam edək. Gün batımında Qarabağın oyun izləməyə gedirik. Və evet, dostlar çox az bir məsafə qaldı. Eee, bir dan marketə gedək. Abi üçün bir şeylər alaq. Tam bilmirəm, nə içir. Ya da nə yeyir. Aha. Normal standart şeylərdən amma açacaqsız. Bəli, əslində 6 dəqiqəlik görünən bu yol. Əhm, <laughs> ümid edirəm ki, ən azından 10-15-dəyə bitirə biləcəm. Çünki həqiqətən, hey, Kretiyə də e, xarç çıxmaq çox çətindir. İstanbul kimidir. İstanbul yana hazır. Avvin evinə doğru irəliləyirik. Market alışverişimizi etdik. Aha. Daha. Bundan sonra birbaşa artıq, yəni futbol matçına keçəcəyik böyük ehtimal. Futbol izləyəcəyimiz yerdə mənzərə bu. Abi keşə yerdə qaldı. Dostlar, elə bir yerə gəldim ki, Qarabağ oyununu izləməyə, artıq sizə də göstərməliyəm. ABVS, eee, Fətih eldi, kolleksionçudur və bütün demək olar ki, bütün ölkələri gəzib və hər ölkədən bir neçə bir şey gö götürüb özünə. Fəlb göstərəcəm mən sizə hər şeyi. İzləməyə gəldiyim evdə baxın, bütün komandaların demək olar ki, sancaqları var. Çempionlar Liqası Bəli. Ə, əvvəl Azərbaycan dediyim kimi abimin həyat yoldaşı Vyetnamlıdır. Və Vyetnam papağımız da var burada. Ümid edirəm ki, o il mən Vyetnama gedə biləcəyəm. Yəni Türk bayrağı Fənərbağçəlidə. Abimiz dəhşət, yəni Fənərbağçəni çox sevir. <laughs> və hər yerə baxdığınız zaman görə bilərsiniz ki, oh, Fənərbağça, Fənərbağça, Fənərbağça. Çin Çin milli geyimi. Ve sürpriz. Burada muhteşem otak. Abinin masası. Az önce geldiğimiz manzara gördüğünüz gibi. Ve demiyorlar ki yani bütün ülkelerin haritası var burada. İtalya, e, Roma hatta Tavanda da var. Ve abimiz bura <laughs> Bir de masa tenisi grup. Abi biz e, Maksut abi. Maksut abi. Selam Maksut abi. Necisiniz? <laughs> i̇yiyim dostum. Sen ha. nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Hiç gelemedik Azerbaycan ama ilk fırsatta geleceğim. Ya ümit ederek ki Maksut abi <laughs> Azerbaycan'a gelecek. <laughs> tamam. Bugün Maksut abi ile birlikte Karabağ'ın oyununu izleyeceğiz. Ay, e, Azərbaycanda gəldincə də Bakıda sax sənət bulacam. Həminizi sax sənətə. Sax sənəti. Bəli. Olur, olur. Olacaq. Evet. Burada Boxoc Juniors belə var ha. Vay. Bak, Boka əslində yuxarıda var. Aha, yuxarıda. Ah, Maradona dövründən qalma Boka. Demək. O. Burada Maradona rəhmətlik. Bunları <laughs> görsəydi gözlət olardı. Ha. alt kısmı şurada var. Aha. Arjantin'e gitmiş. E Arjantin'e ne zaman gittiniz abi? Eee 2 sene önce yaz. 2 sene ya önce. 2 sene önce. Aa, UEFA Kupası. Ha evet. Oraya gitme şansım oldu. İstanbul'da Karabatçe, oldu değil mi? Karabağ'da değil İstanbul'da. Ha. hatta Mesut Özil Werder Bremen'de oynuyordum. Aa. Kaç maç izlediniz final? Final maçı. Bayağı i̇zledim. Bisa, Brezilya. Rio. Rio. Aa, Gittiniz mi Dünya Şampiyonası'na? Aa, yok. Yok. Ha. Sadece atkısı. Peki e, Şampiyonlar Ligi finalini izlediniz mi? E, statta değil. Avrupa'da birkaç ülkede maça gittim. O Aha. dışında Boca'nın stadında ve Flamengo'nun stadında. Flamengo'nun stadında. O çok maraqlı. Evet, şey daha ışıklı şekilde. Bizi, bizim hücumçumuzu. Herkes hücumcumuzu... Almanya'yı, yok Brezilya'yı, Arjantin'i, Fransa'yı hmm. falan tutarken ben gider Peru'yu tutardım. Çünkü formalarında şu band beni acayip hoşuma gitmişti. <laughs> bir de Peru hepsiyle baş edebiliyordu o zaman. Hmm. Flores değil mi abi? Galiba. Flores. Flores. E, bu hala oynuyor ya. Aynen, aynen. Hala Flores. oynuyor yani. İkinci, üçüncü Meksika'da. çok güzel ülke insanlar da çok şeker Aynen. Sağlar. Bence de. Bu Bu da bizim e, santraförümüz vardı. Güzel Juninho aldılar bizden bana Flamengo değil mi bu? Flamengo. Flamengo. Evet. Şu an oynatmıyor ama neden aldı bizden? Şu an bu yüzden yani <gülüyor> <gülüyor> şu an var ya forvetsiz oynayacağız bugün yani bir tane genç birisi var. Çok iyi değil ama yani bilmiyoruz. İnşallah umutlarınızı e umutlarımızı Aynen bir yapar ya, yapar. Bilmiyoruz. O çok güzel. Peru ha. Peru iki tane mi bir tane mi? O iki İ tane almışsın abi. O güzel. Kueva vardı burada. Kueva şeye geldi. Bu arkadaki hangisi? Diğer formada iki dostumuz Ee, Türkiye Ligi'ne gelmişti de sonra gitti galiba. Peru çok güzel oynuyordu. 2018 Dünya Kupası'na katıldılar. Fransa ile maçında inanılmaz oyna. Aa Guerreiro. Tek tük katılıyor evet. şimdi ama eskiden ha katılıyordu. katılıyor. Şimdi Guerreiro. Guerreiro. Aa, Şey, şimdi onlar şey yapıyorlar. Eleme yapıyorlar Avustralya ile. O yüzden yani bazen yeniliyor. Zelanda, Avustralya bunlar. Tabii tabii Avustralya da iyi takım. Defansif takımlar. Bu Peru'da da defans yok. Sadece yani atak yapıyorlar. Bu yüzden yani basit kollar yiyorlar yani ya gördün. Son son elemede eleme maç, maçında elenmişler o maçta. Onu geçseler dünya şampiyonasına katılacaklarmış. Yani oradayken oradaki anı konuşuyorlardı. Göğünce. Karabağ. Kara Bu abi çok şerefsiz şey. Eee referi. Hayır ee, Azar suyu yazıyor. Oo. bizim dediğimiz çok zevkli. Bakü'nün nüfusu ne kadar? 5 milyon vardır abi. Oo, 5 yani. milyon var mı? Hı -hı. Bu abi ya. Hiç sevmiyorum ya. Ya bilmiyorum nasıl gelmiş bu takıma? Bu <laughs> yan var ya abi. Messi gibi. <gülüyor> <gülüyor> Bak oyundayken ya göreceksin. Yarın abi kimse geldi bu? Için. var ya. <laughs> Türkiye'den isterler. Tarihinde ikinci kez şampiyonlar gibi burada kalmak istiyor Karabağ. Bu nasıl bile. rekor? Güzel attılar ha. Abimiz bize birinci yerden sonra birinci yer 2-1 bir bitti. Şey Gezdiği ülkelerin Çek Cumhuriyeti, mesela Panama, kartpostallarını gösterecek, var. Kolombiya, Çek bunları da. Aa, Argentina, Ay pardon düşürdük ben. Argentina, Peru, abimin favori ülkesi <laughs> ve Brazil. Okey, bakalım bak bunun içinde ne var? Vay be, Karabakh, 2-1 olur. İnşallah 2-1 olur. Ama oyundan çok memnun değilim ki ya açıkçası. Yani daha heyecanlı olabilirdi ama yine de pis değil. İşte Cartagena. <laughs> wow. Cartagena'nın bayrağı da var sende. Aa. Indias. Bunlar da kızıl deriller gibi. Cartagena'da Indias. Güzelmiş. Oo mükemmel. Bak. Bayrak var mı burada? Kolombiya ile ilgili bardağım vardı galiba bir tane. Abiye de Azerbaycan'dan bir şey getirmişim. Aslında yadımdan çıkıp evde getireceğim. Evet. Şey şu an Kolombiya bu Çıkarsana. Çıkardım. Çıkardı abi bakalım. Bak burayı şey. Aha. El işlemesi. El işleme. Ağaçta. Vav wow. kolun çağı. Vav wow. El işte mesela. Bıçağı falan getirebiliyor musun? Ha gemiyle geliyordun zaten. Gemide. Ya şey valize koyarsan bir şey olmaz. Valize yani. koyarsan bir şey olmaz değil mi? Abi bunun hikayesi bunda mı yurt dışından aldın? Ee, ben turda çaldım orada bunu sene 6 sene. Penaltı attılar. ters köşe. Attılar. ki yine yedik. 2-2 oldu. Yani inanılmaz ya. Barga, Böyle barga, penaltı barga. olmaz gerçekten. Açık da engel getiriyor. Hadi de Güney Azerbaycan futbola gəlməkdə biz ox oh, artırıq. <laughs> Burda 2-2 Qarabağ. Biz ox. Mən də öyrənəcəm indi necə atmağım lazımdır. Mən də abinin evində artıq Qarabağın oyuna baxa-baxa 2-2. Səhfitdən nə oh, öyrəndim? <laughs> biraz daha sağ gəlirsən. Biraz asan sağ. Buraya ox öyrəndim. Biraz daha gəl, biraz daha gəl. Top. Gel daha gel. Daha geri. Ha, gönder. Çok tamam. değil ama öğrendik. Dostlar, kırmızıya vuracağım artık. Asla kanadı. Bu arada karabak olsaydı daha yakışı olardı. Uşağla yedik. 3 2 Bilmiyorum neyi fikirleşirler. Ama bu oyunu alabilirdik yani. Udacağımız Ateş oyundu. Biz. Strese girdik yine. Yani. Her oyun stres yaşamasa galiba bir ki olmayacak da nəsə tamamlanmayacak. Bəli, yani son son saniyeler, son saniyeler. 20, Son 2

Son bir dakika. Şampiyonlar Ligası, Şampiyonlar Ligası, Şampiyonlar Ligası. Hadi bir dakika. Son bir dakika. Bu kaşık ya Bu ne? Yani son son iki dakika direkt. Kasimin de gizi şampiyon <laughs> kazandı. Avrupa Şampiyonlar Ligasındayız. Şampiyonlar oh, Ligasındayız. büyük bir şey bu bizim için. Büyük bir şey. Anlıyor musun? Büyük, <laughs> büyük bir şey. Onların Bakıya gelmesi, Qarabağ adıyla bizim temsil etmemiz çok büyük bir şeydi. <laughs> Uuu, hadi. Hadi Mustafa'cığım. Hadi Mustafa'cığım. Güçlü olmalısın. Tez evlenmişsin Hadi, Ela. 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 Bitti. Bitti. Şampiyonlar ligası. Bitti. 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 ə Qarabağ. Ya, şey, şey istəmirəm. Bu övərlik aslındadır inşallah. Yaxşı stress. Bəli, bəli, illə stress olacaq. Amma iyi qurtarmış. Bəli, artıq mən Qazaxstana gedəcəm. Ümid edirəm ki, Qayratla Qarabağın oyunlarını canlı izləyə biləcəm. Bəli, biz e, Qarabağın oyununu izlədik, çox maraqlı idi. İndi də Fəravançını dəstəkləyirik. Növbəti videolarda görüşərik.